Yani adam levelleri falan da yüksek. Bugün bununla oynayayım dedim. Bakalım sonuçlar ne olacak. Ben yine alırız diye düşünüyorum ama tabi bakacağız. Orta büyücümü dört levele bastım. Şu troll destesini bir kuralım hemen. Mezar taşım. Başka fırını kullanalım. Başka barbar kulübesi. Bunu beşe istesem yani klandan istek atarım, beşe basarım ama fazla gerek duymuyorum. Yani bilmem, pek ihtiyacım duymuyor. Siz de kullanıyor musunuz? Tavsiyeleriniz falan yorumda söyleyin. Benim için de daha kolay olur. Acemiliğimi atarım. İnşallah keyifle izlersiniz diliyorum. Savaşa başlayalım. yedi level bir adam geldi. Biz yedi leveliz. Eşitiz şu an. Bakalım adam ne atacak. Ben x'ini fulllemeden bir şey atmayacağım. Bekliyoruz, bekliyoruz ve onu at. Güzel. Dev attı, tamam. Oo. Onu attı ama. Ha, gene iyi oldu, iyi. Tamam. Süper. Büyücü alır onu gidene kadar diyecektim. O nereden çıktı? İskelet sürüsü. Şu alev toplarını çok seviyorum. Şu alev ruhları mıdır, topları mıdır nedir? Tam bilmiyorum ama çok iyi işe yarıyor. Mesela bu dört iksir mi beş iksir mi ne? Adam ortasına minyon sürüsü bir iki iksir daha fazla mesela. Bak bu onu dodge'layacak mesela. İzleyin şimdi. Bak dodge'luyor onu hemen. Yani dört iksir vererek yedi iksir dodge'layabiliyorsunuz. altı iksir dodge'layabiliyorsunuz. Orada dodge'lamak nedir diye sorarsanız engellemek, yani öldürmek. Yani merak ettiğiniz şeyler falan varsa, tavsiyeleriniz varsa, işte sen şunu yanlış yapıyorsun, böyle yapsan daha iyi olur gibisinden. Yorumda belirtin. Beğendiyseniz like atın. Abone olun. Sevinirim yani, biz de insanız. Bu arada arkadaşlar, bazı arkadaşlar soruyor videolarınız niye bu kadar kısa? Ya fazla uzun çekmek istemiyorum. beş dakika yeter diye düşünüyorum. Bir savaş, bir tanıtım yeter. Çünkü fazla olduğu zaman canınız sıkılıyor. Videonun sonunu göremiyorsunuz. Belki videonun sonunu çok beğeneceksiniz. Ona göre like atacaksınız. Arkadaşlarınıza önereceksiniz. Ama adam başını görmüyor. İşte sonunu görmüyor. Diyor ki çok kötü falan. Onun için beş dakika olması daha iyi. Uzun değil. Kısa ve öz. Eğlenceli bana göre. Size göre de öyledir umarım.
İlk tacımızı aldık. Şunu şuraya koyalım. O da bayağı hasar aldı. Yarı yarıya falan. Kulemizden hasar aldı. Şimdi şu barbar kulübesini koyalım, atağa geçelim. Bu arada dün dondurma yedim. Soğuk kola içtim. Şu an boğazlarım feci halde acıyor. Ya anlatamam yani. Çok kötü. Böyle yutkunamıyorum. Sesim bir değişik çıkıyor. Diyeyim yani. Bu arada maç bitti. Bir taç. Güzel bence. Bir taç aldık. Kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama videoma like atmayı ve abone olmayı unutun, unutmayın. Ay konuşamıyorum. Kapanışı bile yapamadım doğru düzgün. Affedin, özür dilerim. Görüşürüz.